Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben de LPS Minişler'den Piggy. Aslında bu arkadaşımın minişi.
Bu da benim arkadaşım minişi. Yani LPS minişlerin.
Benim.
<laughs>
Bugün sizlerle
Ben bisküvi yiyeceğim.
Taktı bu arkadaşlar bisküviye. <laughs> Biz daha demin yeni bir intro yaptık arkadaşımla beraber. Aslında bu miniş benim değil. Arkadaşım birazdan herhalde gidecek ve o intro hep kalacak. Ama aslında bu benim minişim değil, bakın. Yanlış anlamayın.
Evet. Bu da
Benim minişim değil.
Arkadaşlar aslında <laughs> Pardon.
Ay.
Aslında mırnavı koymayı düşünüyorduk ama çok beğendi Piggy.
Evet arkadaşlar, ben bunu çok beğendim. İyi, çok
Ben de kızları çok beğendim.
O yüzden
bisküvi. <laughs> Odaklayacağım bisküviyi.
Durun arkadaşlar, odaklayalım arkadaşım.
<laughs> Benim bisküviyim. <laughs> Neyse.
Aslında benim bu ama Çok sevdiği için ona vermeyi düşünüyorum ama istemedi.
Evet.
Böyle bir bisküvi işte. Geçin. Evet arkadaşlar, bu yeni intromuzdu. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın.
Yemek yağmuru yapacaktım ben.
Sizleri çok seviyoruz. Abone olmayı unutmayın lütfen. 48 abone, çok teşekkür ediyoruz.
Yemek yağmuru.